Hedefe giden yolda mutlak 3 puan almak zorunda olduklarını söyleyen Kızılcabölükspor Teknik Direktörü Hasan Şermet, oyuncuların bunu başaracağına inandığını söyledi.
Bir maç var. Nasıl gidiyor çalışmalar? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, haftanın ilk çalışmasına başlıyoruz bugün itibariyle. Tabii geçen haftadan biraz moral bozukluğumuz var ama sonuçta bununla yaşamıyoruz, unuttuk. Şimdi bu hafta Darıca ile liderle oynayacağız. Tabii zor bir maç, yani bunun bilincindeyiz bir defa. Çünkü sonuçta rakibimiz baştan beri, ligin başından beri lider olarak götüren bir takım ve bir defa mağlup oldular yanılmıyorsam. İyi bir takım. Zaten hedefi kurulmuş bir takımla oynuyoruz ama bizim de Darıca'yı yenecek gücümüzün olduğunu biz inanıyoruz, biliyoruz da. Bu doğrultuda yenmek adına her şeyi yapacağız hafta sonu.
Hocam eksik cezalı var mı?
Yok, şu an için dediğim gibi Çağlayan'ın bir sakatlığı devam ediyor. Başka da bir eksiğimiz yok.